Seattle'dan hepinize merhabalar sevgili katılımcılarımız. Ben Deniz Hasan Özdemir. Efendim, ben şu an Microsoft'un Amerika'daki genel merkezinde erişilebilirlikten sorumlu teknik program yöneticisi olarak meslek hayatıma devam etmekteyim. Sağ olsunlar e, Engelsiz Kariyer ailesi beni Engelsiz Zirve'de bu sene konuşturmak istediler. Erişilebilirliğe dair sahip olmuş olduğum deneyimleri, fikirlerimi ve e, tabiri caizse bu sektörü koşturacak, e, coşturacak olan e, efendim e, vizyonumdan istifade etmek istediler. Bu anlamda çok çok teşekkür ederim beni burada buraya davet ettikleri için. E, hem benim bireysel olarak e, deneyimlerim e, ve bu konuya dair olan e, misyon ve e, vizyonum, aynı zamanda e, Microsoft olarak, şirket olarak da ne yapıyoruz, neler yapılıyor, e, erişilebilirlik alanında herkesi kapsayacak, bütün insan çeşitliliğini kapsayacak ve onları hayatlarında etkin kılacak, istihdam eyleyecek olan tüm tüm e, yapılabilecek her türlü her türlü teknolojinin, her türlü kolaylığın e, nasıl hayata geçebileceği, nasıl hayata geçtiği ile ilgili e, burada sizlere bir takım bilgiler vereceğim. E, ama bundan önce e, tabii ki e, kısaca hani ben kimim diye başlarsak arkadaşlar, bahsettiğim gibi ben yıllarını e, herkes için erişilebilir teknoloji üretmek üzere e, vakfetmiş bir insanım. E, on altı yaşından beri şu an herhalde aşağı yukarı yirmi beş yıl geçti. yirmi beş yıldır bil fiil arkadaşlar oturup bizlerin hayatını, eğitim, sosyal ve çalışma hayatlarını teknolojinin gücüyle dönüştürmek üzere bilimum teknolojiler geliştirmiş, ya uygulamalar, yazılımlar üretmiş, üretmeye de devam eden ve hatta ürettirmeye de devam eden e, biriyim. Beni tanıyanlar bilirler. Ben bu serüvenimi üç Y ile özetlerim. Yaz, yap, yay. Arkadaşlar bu şu demek. Önce bir hayalimiz, bir fikrimiz ya da bir problem varsa Bu problemi yazmamız gerekiyor. Bu hayalimizi yazmamız gerekiyor. Bu fikirlerimizi yazmamız gerekiyor. Arkadaşlar, ben ömrümde hangi erişilebilirlik sorunuyla karşılaştıysam onların hepsini yazıya döktüm. Daha sonra projelendirdim. İşte bunlar hep yazmak. İkinci Y'miz ise yap idi. Arkadaşlar, ben birlikte yazdığımız o projeleri, takım halinde yazdığımız o projeleri, gençlerle birlikte yazdığımız o projelerin hepsini yapmak için gündüzünü gecesine katan bir insanım. Yap ne demek? Yani yazdığın o projeyi üret. Kullanılacak hale getir. İnsanların istifade edeceği haline hale getir. Arkadaşlar, ben bu zamana kadar irili ufaklı belki düzinelerce e, proje yaptım. Kimilerini duydunuz, kimilerini duymadınız. Ama yapmaya da devam ediyorum. Tek başıma değilim. E, etrafımda girişimci olan gençlere mentorluk veriyorum. Onlar üretsinler diye ömrümü, maddi manevi hayatımı vakfediyorum. Ve aynı zamanda tabii ki Microsoft'taki erişilebilirlikten sorumlu teknik program yöneticisi olarak e, Microsoft'un çıkarttığı ürünlerin erişilebilir, erişilebilir olması için özellikle de kendi çalıştığım departman olan e, ticari yazılım geliştirme e, mühendisliği departmanında müşterilerimizin engelsiz ürünlere kavuşması için var gücümle çalışıyorum arkadaşlar. Peki, burada bir virgül koyalım. Tekrar döneceğim. Ee, benim hayatımdan da kesitler vereceğim size. Fakat önce ikide bir erişilebilirlik diyoruz. Bu erişilebilirlik nedir? Onu bir tanımlayalım. Arkadaşlar, hatta bir geri gidelim. Engellilik nedir? Bir de bunu tanımlayalım. Aslında engellilik kelimesi enteresan bir kelime. Aslında şöyle diyelim. İnsanlarla etraf arasındaki e, uyum sıkıntısı diyelim. Mesela fiziksel ortamla insanların e, sahip olmuş olduğu e, organların arasındaki e, e, uyumsuzluk e, mu diyelim, tutarsızlık diyelim. Niye? E, şundan dolayı bunu söylüyorum. Aslında ortada bir engel yok. Yani e, bir bir ekran görme engelli biri tarafından görülemiyorsa bu e, bu şu anlama geliyor. Ekran sadece görmeye dayalı kullanılabilir halde demektir. O zaman demek ki ekranı e, duyamıyorum. E, o zaman e, affedersiniz ekranı duyu, ekranı duyduğumuzda problemi çözeceğiz. Ya da herhangi bir yolda yürürken e, yol mu kötü yoksa ben mi eksiğim tartışmasını hiç gerek yok. E, yolu benim yürüyeceğim hale getirdiğimiz zaman problem kendiliğinden çözülmüş oluyor. Hatta yolu benim yürüyebileceğim hale getirdiğimizde aslında herkes o yolda daha güzel yürüyebiliyor. Niye? Yol çünkü pırıl pırıl olmuş oluyor. İşte buna da biz ne diyoruz? Herkes için erişilebilirlik diyoruz. Şimdi bu konuya da geleceğim arkadaşlar. Evet, velhasıl kelam engellilik ne demiştik? E, etrafla, sistemle, e, teknolojiyle insanların e, arasındaki e, uyumsuzluk demiştik. Bu uyumsuzluğu giderdiğimiz zaman ortaya ne çıkıyordu? E, herkesin aynı dünyada yaşadığı, aynı ürünlerden aynı kaliteli istifade edebildiği bir dünya çıkıyordu. Demek ki bu uyumsuzlukları gidermek bizim işimiz. Aslında biz e, çevreyle e, kişiler arasındaki uyumsuzlukları giderip engelleri kaldırmış oluyoruz. Bu önemli bir konu. Haliyle geldik şimdi erişilebilirlik konusuna. Aslında bunu da söylemiş oldum. Erişilebilirlik neydi? Erişilebilirlikte arkadaşlar e, herhangi bir sebepten dolayı herhangi bir engele ya da bir e, çevrede olan e, standart, çevrede oluşturmuş oluşturulmuş olan, etrafta oluşturulmuş olan standartlarla e, iş yapamayan birilerinin e, açıkçası sizin bildiğiniz mevcut standartları herkesi kapsayacak şekilde güncellemek. Dünyayı, etrafı, teknolojiyi herkesin faydalanabileceği, herkesin istifade edebileceği şekilde güncellemek. Yani tek bir kesimin dünyadan istifade etmesi yerine tüm insanlığın, tüm kesimlerin dünyadaki bütün nimetlerden istifade etmesini sağlamak aslında tam olarak erişilebilirlik demek. Peki biraz daha yaklaştırırsak, akla yaklaştırırsak bu ne anlama geliyor? Bu şu. Ee, ben bilgisayarla ilgili bir kullanım sıkıntısı yaşıyorsam, yani işitme engelliyim, görme engelliyim, fiziksel engelliyim ya da herhangi bir engelim var ve ben bir sıkıntı yaşıyorum. Benim engelime göre bu sıkıntıyı giderebilecek bir teknoloji ya da bir yöntem, bir metot ortaya çıktığı zaman benim uyumsuzluğum, engelim ortadan kalktığı gibi standartları da yeniden güncellemiş oluyoruz. İşte bu. Ya da telefon kullanırken mağazadan aldığım telefonla herhangi birinin aldığı telefon arasında hiçbir fark kalmadığı zaman ben istediğim telefonu, istediğim televizyonu, istediğim saati, istediğim tableti, istediğim mağazadan siparişini verip kutusunu açıp görme engellime rağmen herkes gibi rahatça kullanıp yazılımını, donanımını, düğmelerinden uygulamalarına kadar herkes gibi kullandığım zaman aslında ben ne yapmış oluyorum? Ee, herkes gibi bütün dünyanın nimetlerinden faydalanmış oluyorum. Peki arkadaşlar, erişilebilirlik buydu. Peki erişilebilirlik niçin önemliydi? Şundan dolayı önemli. Çünkü eğer e, dünyayı erişilebilir hale getirirsek o zaman herkes eşit bir şekilde, adil bir şekilde e, bir eğitim alabilecek. Herkes çok daha kaliteli bir eğitime sahip olacak. Çünkü niye? Mesela diyelim ki yazarken bir engelin varsa bu arkadaşlar teknolojiyle giderilebiliyor. Okurken bir engelin varsa teknolojiyle giderilebiliyor. Hesap yaparken bir engelin varsa e, teknolojiyle giderilebiliyor. Yani e, eğitim esnasında hangi konuda bir engelin varsa teknolojiyle giderilebiliyor. Peki sosyal hayatımızda, sosyal hayatımızda kitap okumak istiyorsun, kendini geliştirmek istiyorsun. Arkadaşlar teknolojiyle bu bunların hepsi mümkün. İster görmüyorsan, ister işitmiyorsan, ister vücudunun e, kullanamadığın organı varsa, yalnızca bir kafanı hareket ettirebiliyorsan, yalnızca bir burnunu hareket ettirebiliyorsan, yalnızca gözünü hareket ettirebiliyorsan arkadaşlar bütün sistemi erişilebilir olarak kullanabiliyorsun. Biz e, Microsoft olarak çıkarttığımız ürünleri aynı zamanda insanların dediğim gibi hem eğitim hem sosyal hem de çalışma hayatlarını dönüştürmek için, bu dijital dönüşümü sağlamak için alabildiğine erişilebilir kılmaya çalışıyoruz. Ben de bu e, çabanın, mücadelenin içindeyim. Böylece tüm insanlığı e, kapsamak ve tüm e, değişik farklı kesimlerin hepsine aynı hizmeti, aynı kalitede hizmeti götürmek istiyoruz. Peki daha çok daha önemli bir konu var. Özellikle buraya gelip söylemek istediğim konu. İçimizde işverenler var, içimizde çalışanlar var, içimizde erişilebilirlik danışmanları var. İçimizde benim gibi yazılım mühendisleri var. Var da var. Ya bizim bu erişilebilirlik konusunu şu şekilde ele almamız lazım. Ya değerli işverenler, ne olur, ne olur ortamımızı, çalışma alanlarımızı, kullandığımız teknolojileri Ürettiğimiz yazılımları, donanımları, hem ortamımızı hem ürünlerimizi erişilebilir hale getirmek için kolları sıvayalım. Bunun da en güzel yöntemi iş yerlerinizde önemli pozisyonlarda bizzat engelli kişilerin çalışması. O engelli kişilerin çalışması için elimizden geleni ardımıza koymayalım. Hizmet, hizmet içi eğitim verelim, stajyer, stajyerler alalım. Yani hemen pat diye de bir engelli işe almaktan bahsetmiyorum. İmkanlar verelim, eğitimler verelim, stajlar verelim. Ama gerçekten kendini geliştirmek isteyen bir engelliyi, bakın bir engelliyi işe aldığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Siz bir kere sosyal sorumluluk sahibi olarak kendinizi kanıtlamış oluyorsunuz. Bir. Siz prestij olarak yükseliyorsunuz. İki. Siz çalışan kadronuza Çeşitlilik ve kapsayıcılık katıyorsunuz. Üç. Siz ürünlerinizdeki, ürettiğiniz hizmetteki erişilebilirlik problemlerini otomatik olarak çözüyorsunuz. Çünkü siz engelli birini çalıştırıyorsunuz. Ondan geri bildirim alarak ilerleyebiliyorsunuz. Dört. Siz gelirinizi de arttırabiliyorsunuz. Etkinizi de arttırıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bazı konular var ki engelliler, e, yani hatta engelli engelsiz diye baştan beri ayırıyorum, söylüyorum. E, öyle bir şey yok. Mesele ya arkadaşın üretimle ilgili kabiliyetleri daha yüksek, yetenekleri daha yüksek ama bir şekilde sistem onu kabul etmemiş. Ama siz de o sistemin önündeki engelleri kaldırdınız. O arkadaşı etkin, üretken kıldınız. Düşünebiliyor musunuz? Verimliliğiniz arttı. Ürünlerinizin efendim e, satışı artacak belki. Bakınız, özet olarak şunu söylüyorum. Aynı zamanda belki bizler çalışanlar olarak, çalışanlar olarak çok daha talepkar olmamız gerekiyor. Etrafımızı erişilebilir kılmak için bütün çalışmaları e, sonuna kadar desteklememiz gerekiyor. Ve arkadaşlar erişilebilirlik konusunda danışmanlık yapan, işte benim gibi program yöneticileri var, sistem analistleri var, işi gücü erişilebilirlik olan uzmanlar var arkadaşlar. Ve o uzman arkadaşları özellikle e, uzman arkadaşlardan destek alınması gerekiyor. Bir işveren olarak engelli bir çalışan istiyorsak bünyemizde bu eğitim danışmanlarıyla birlikte, erişilebilirlik danışmanlarıyla birlikte çalışmamız lazım. Ve ben tekrar söylüyorum arkadaşlar, ben hayatımın geri kalanını Engellilerin şahsında tüm insanlığın eğitim, sosyal, çalışma hayatlarını teknolojinin gücüyle dönüştürmeye adadım. Son sözüm şudur arkadaşlar. Birçok teknoloji var. Başta engelliler için yapıldı. Metni sese dönüştürme teknolojileri, sesi metne dönüştürme teknolojileri, dil algılama teknolojileri. Biliyorsunuz ama şu an her yerde, her insan için kullanılıyor. Mesela Alexa, akıllı ev sistemleri. Düşünebiliyor musunuz? Mesela şu an herkes konuştuğuyla, yani ağzıyla yazı yazabiliyor. Ağzıyla yazı yazabilmek, telefonların konuşması ve konuştuğunu dinlemesi aslında engeller için geliştirilmişti. Sizler, siz katılımcılarımız engeller için geliştirilmiş birçok erişilebilirlik teknolojilerini kullanıyorsunuz. Kullanmaya da devam ediyorsunuz. Demek ki erişilebilirliği desteklersek mutlak surette bu desteğimiz hepimizi ilgilendiren, herkes için erişilebilirlik ve herkes için evrensel anlamda dünyanın daha güzel yaşanılabilir bir yer olmasını sağlamak olacak. Arkadaşlar, burada Silikon Vadisi'nde erişilebilir teknolojiler geliştirmek ve üretilen her şeyin erişilebilir hale gelmesi o kadar önemli, o kadar önemli ki. Bütün firmalar, bütün geliştirdikleri sistemlerin hem kendi iş yerlerinin hem ürettikleri e, hizmetlerin erişilebilir olması için canla başla çalışıyorlar. Zaten beni de buraya getirme sebepleri bu değil miydi arkadaşlar? Düşünebiliyor musunuz? Mesela bizim e, bazılarınız duydu, e, Seeing A I diye bir projemiz var. Seeing A I arkadaşlar ortamdaki nesneleri, insanları, kişileri, kitapları sizin bir görme engelli olarak okuyup algılamanızı sağlıyor arkadaşlar. Hatta e, son dönemde e, bu uygulamanın üzerine birçok ekleme daha yapıldı. Renk tanıma, ışık tanıma, manzara tanıma gibi. Düşünebiliyor musunuz? Mesela ben biraz başka örnekler vereyim size. İş, yer, iş yerlerinde mesela arkadaşlar Microsoft ortamından size bahsedeyim. Benim çalışma verimimi arttırmak için bana ne gerekiyor arkadaşlar? Tarayıcı gerekebilir, printer gerekebilir, efendim kitap okuyucusu gerekebilir, birçok şey gerekiyor. Hepsini temin ediyorlar. Yani benim ağzımdan çıkan bir lafa bakıyor. Yani benim iş hayatımda önemli bir cihaz var dediğimde benim iş hayatımı dönüştürebilecek, benim kalitemi arttıracak şu eğitim var dediğimde o eğitim satın alınıyor. Şu program var dediğimde, şu teknolojiler var dediğimde o erişilebilirlik teknolojileri bana satın alınıyor arkadaşlar. Yani şu cihaz, şu teknik var dediğimde Bunların hepsi temin ediliyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Eskilerin çok güzel bir sözü var. Kem alattan kemalat olmaz. Yani kötü aletlerden iyi iş çıkmaz. O yüzden burada değerli işverenlere tekrar sesleniyorum. Ee, sadece engelli arkadaşlara fırsat vermek değil, aynı zamanda o engelli arkadaşları başarıya odaklamak için gerekli olan alet ve edevatı da temin etmek gerekiyor. Gerekli yazılım donanımı ve diğer gerekli olan e, yan araç gereçleri temin etmek gerekiyor. Kısa vadede karlı bir iş gibi gözükmese de lütfen bana bakınız, beni görünüz. Orta ve uzun vadede inanılmaz bir fayda sağlıyor. Eğer o fayda sağlıyor olmasaydı zaten ben burada olmazdım arkadaşlar. O yüzden lütfen e, çalışan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Hayalleri, idealleri olan arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Teknoloji, bilişim dünyasına girmek isteyen arkadaşlarımıza sesleniyorum. Engelli olup da lütfen çekinmeyelim. E, eğitim danışmanlarımızı bulalım. Erişilebilirlik danışmanlarımızı bulalım. Kariyer merkezlerimizi bulalım. Tabii ki de engellilerle ilgili kariyer planlaması yapanların en büyük e, en büyük e, kariyer planlaması yapan engellilerin e, başvurabileceği gerçekten en sükseli yerlerden bir tanesi de e, şükürler olsun ki Engelsiz Kariyer. E, o açıdan e, burada adlarını da zikretmek istiyorum. Engelsiz Kariyer'in e, başında e, Mehmet Kızıltaş ve Hasibe Kızıltaş e, yıllarını vermiş durumdalar bu konuda. Onlar bu anlamda örnek olmaya çalışıyorlar. Özet olarak lütfen sevgili işverenler, erişilebilir iş yerlerimizi çoğaltalım. Erişilebilir kişiler, erişilebilir ortamlar kurup e, sizlerin bizzat e, üretimine e, katkıda bulunacak, e, verimliliğini arttıracak kişiler istihdam edelim. Engelli engelsiz diye bir şey kalmasın. Birlikte uçalım. Böyle kanatlanalım, birlikte uçalım. Arkadaşlar bu, bu dediğim gibi Mehmet Kızıltaş örneğini verdiğim gibi e, erişilebilirlik konusunda danışmanlık yapanlar var. İşverenlerle çalışanları buluşturmaya çalışıyorlar. Hatta e, işin içine bizi de katıyorlar. Yazılım mühendislerini de katıyorlar. E, bu işi profesyonel yapalım. Bu iş için destek alalım ve destek verelim. Ve e, başka bir konu daha var arkadaşlar. Sadece Microsoft değil. Şimdi ben Microsoft'ta çalıştığım için böyle konuşuyorum da birçok firma, işte bunun Apple'ıydı, Google'ıydı, efendim Facebook'uydu, Amazon'uydu. Herkes erişilebilirlik için çıldırıyor Silikon Vadisi'nde arkadaşlar. Ben tonlarca ilan görüyorum. Tonlarca insan istihdamın, istihdamına şahit oluyorum. O yüzden bu Erişilebilirlik şarkısına hep beraber eşlik edelim. Hem işveren olarak, hem çalışan olarak, hem danışman olarak, hem de yazılım geliştirici, mühendis, bilişim insanı olarak. O zaman gerçekten dünya çok daha yaşanılabilir bir yer olacak. Engeller teknolojiyle arkadaşlar birer birer kalkacak. Ben buna gönülden inanıyorum. Ve beni dinlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim efendim.